Ağlamışsındır sen, ağlamışsındır.
Yok be amca, ne ağlaması? Ben zaten biliyordum yaşayacağını.
Oğlum ben kendimden biliyorum. Gizli gizli ağlamışsındır işte.
Ya yok ya.
Yok amcacığım, biz duygularımızı içimize atma dönemindeyiz. Ağlamıyor ki bir tarafında çıpan çıkmasın.
Ya ablacığım sen kendi işine baksana.
Ne yani? Ayıp mı ağlamak, ayıp mı?
Ayıp tabii ki. Düşmemiş ki ağlasın.
Çocuk mu ki düşünce ağlasın?
Onu diyorum da.
Abi, Hayriye annem bir ağladı, bir ağladı ki. Uşağımı vuracaklarına beni vursalardı diye çok ağladı.
Önce Lütfiye'yi vuralardı diye ağlamıştır annem.
Ağlamışım tabii. Anayım. Yüreğim var. Hala daha taş kesmemiş.
Çok şükür. Ben artık gideyim. Ana, eve gitmem lazım. Çok yoruldum.
Buraya kal, niye gidiyorsun? Ne var o evde?
Ne var değil babaanne. Kim var?
<laughs> Ben bana para vermedim diye ha bu kız bana düşman oldu.
Ana.
Hı? Hadi.
İlyas, sütlaç koyayım eve götürürüz.
Yenge, bir tane sar. Esra yesin.
Tamam. İlyas, iyi gördüm seni.
Aslında daha iyiydim de bugün biraz keyfim kaçtı.
Hayırdır?
Mahmut Titi geldi bugün. Dedi ki Nazlı bana hırsızı sordu. Ben de bilemedim, araştırdım. Dursun'u buldum, söyledim dedi.
Ne diyorsun sen İlyas?
Abimin de haberi yokmuş. Bilhassa söylüyor bunu. İşi çözmüş yani.
Nazlı'ya söyler mi beni?
Söylemiştir o çakal.
Abinin duyması an meselesi yani.
Yenge, ne yap et, bunu abime söylemenin bir yolunu bul. Yoksa bu Nazlı ikimizin de başına dert olacak.